Tekrar başlayalım. Kitap Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi. Kitab-ı Zekat. Evet, zekat bölümü. Yani zekattan bahseden konu, e, ana konu, ana konu. Kitap dedi, dedi ki ana konu. Bab ara konular yani ana konunun içindeki konunun içindeki konu. Ana konular. Ez-zekatu vacibetun alel hurril müslimil baliğil akili. Zekat lugayı manasında temizlik, et-taharet ve nema, gelişme, büyüme. Şer'en temliku cüz'in mahsusin min mal mahsusin şahsin mahsusin la teala. Temlik mülk etmek, cüz-i mahsusin belli bir cüz işte mesela onda bir, kırkta bir, malın belli bir parçasını mülk etmek kime? Belli bir şahsa, işte fakirlere, Allah için malının bir kısmını fakirlere Allah için vermek. Buna zekat deniyor. Asıl manası nedir? Taharet. Bak şer'i manayla lugayı mana arasında bak münasebet var. Bu, bunu verdiğin zaman malını temizlemiş oluyorsun bak. Bunu verdiğin zaman malını nema bereketlendirmiş oluyorsun, nemalandırmış oluyorsun bak. Ha. Ez zekat, zekat vermek vacibetun vaciptir, farzdır yani. Vacip mana farzdır. Alel hurri, hür olan yani köle, kölenin üzerine zekat yok. El müslimi Müslüman yani kafirin üzerine zekat yok. Kafir bir defa önce Müslüman olması lazım. Yani Müslüman olmadan, yani iman etmeden ona zekat düşmez yani. El baliği mesela çocuk, çocuğun malı ne kadar, babası ölmüş, onun malı var, ona zekat düşmez mesela. El akili deli. Ha, bu da yani deli mesela babasından ona mal kalmış ama delidir yani ona zekat düşmez. Zekat vacibetun alel hurril müslimin baliğil akil izâ meleke nisaben. Ha, malik olursa nisab. Nisab işte o belli bir miktardır. Yani demiştik ya seksen gram altın, seksen bir gram altın nisab belli bir miktar. Ha, malik olursa mülken tamamen tam bir mülkle. Yani şöyle zayıf bir mülkle değil yani tam bir mülk. Yani bu köle şimdi efendisi köleye diyor o zaman gelecek zaten. Kölesine diyor bana bu kadar git çalış, bu kadar mal getir, sen azatsın. O da gidip çalışıyor, mal elde ediyor. O mal esas onun değil. Elde ediyor da onun da ama esas seyidine verecek yani. Değil mi? Ma- malik oluyor mülken tamamen değil yani ha.
Tamam. Evet.
Mülken tamamen olması lazım. Bir de vehale dönecek aleyh onun üzerine el havlu sene, sene dönecek. Yani sene geçecek yani ha.
Belli bir miktar altının var, paran var, onun üzerine sene geçecek, ah o zaman zekat düşer. Ve leyse yoktur ale sabiyin çocuk üzerine ve la mecnunin deli üzerine ve la mukatebin ha, mukateb efendisi onunla anlaşmış, akıtleşmiş köle, mukateb efendisi onunla akıtleşmiş, ne söyle, anlaşmalı köle. Bunların üzerine zekatun zekat yok. Anlaşılmış ki işte anlaşma var, bu kadar bana mal getireceksin, azat olursun. Ha. O da gidip çalışıyor, mal elde ediyor, onun malına zekat düşmez. Ha. Çünkü mülke tam değildir. Ve men o kimse ki kana olur aleyh onun üzerine deynun borç. Ha, milletin ondan borcu var. Deyn yani. Yani söyle e, milletin ondan söyle alacağı var. Öyle deyni var ki yuhitu kapsıyor bir mali, bütün malını. Fela zekat ali, onun zekat. Yani evet adamın malı var ama öyle borçları var ki bütün malını kapsıyor. Ona zekat düşmez. Ha. Ha, ve in kana malu ekser mined-deyn. Ha, malı borçtan daha fazladır. Değil mi? Borç, borç yüz liradır, malı iki yüz liradır. Zekkel fadile. O fazlasının zekatını verir. İza belage ha, ulaşırsa o fazla nisaben. Nisaba ulaşırsa, bir nisab olursa fazlasının zekatını o nisaba ulaşırsa. Nisab işte dedik seksen gram altın. Ve leyse yoktur fi duri sukna. Dur cam dar ev, evler. Sukna yani oturma evler ya. Adam oturuyor yani evinde oturuyor. Oturma evinde. Ondan sonra ve siyabil beden, bedene giydiği elbiselerde ve esasil menzil, menazil, menazil evlerin eşya, ev eşyası, ev eşyasında. Ha, ev eşyasında ve devabir rukub binek hayvanları, binek devab söyle rukub, rukub söyle devab binek hayvanları. Ha, devabir rukub binek hayvanlarında. E, arabası da bugünkü işte araba binek hayvanlarında ve, ve abidil hizmet, hizmet kölelerinde ve silahil istimal mesela kullanılan silahlarda zekatun zekat yoktur. Ha, bir alimin mesela kitaplarında kitapları var, ilim kitapları değil mi? Ha, ha, zekat yoktur. Yani onun ya sanatkarın bir sanatkarın söyle aletleri var. Mesela marangoz e, şöyle marangozluk yapmak için hizar makinesi var, bilmiyorum e, e, malzemeleri var, aletleri var. Bunlar belki satılırsa e, nisap yani paraya e, den gelirse yani kıymetlenirse nisabı geçer ama bunlara zekat düşmez.
Bunlarda zekat olmaz. Adamın arabası mesela kendi bindiği arabadır. Evi, ha, oturduğu bir evdir. Ha, e, satma niyetiyle değil yani, oturma niyetiyle. Ve la yecuzu, caiz değil, edâ'u zekat, zekatı eda etmek illa bi niyetin, bir niyetle ki mukarinetin, beraber olacak lil edai, ha, verdiği zaman niyet edecek ha. Yani şimdi normal e, bir insan bir insana bir hediye verir veya sadaka verir, öyle öylesine verir, olmaz. Yani verdiğin zaman benim zekatım diye niyet edeceksin. Yani illa dilinle söylemek şart değil yani ha. Ve la yecuz, caiz değil eda zekat, zekatını vermek illa bi niyetin mukarinetin. O niyet mukarin beraber olacak li eda vermeye. Ev mukarinetin ve yahut o niyet beraber olacak li azli ayırma. Miktar vacibi, vacibin miktarını ayırma. Mesela kendi paralarını sayıyorsun. Bu kadar zekat, onu ayırıyorsun. Böyle ayırıyorsun. Başka bir yere saklıyorsun. Ayırdığın zaman niyet ettin, tamam o da olur ha. Ama mukarine, o niyet mukarine azli ayırma. Miktarı o vacip olan vermen gereken miktarı ayırdığın zaman niyet edersen tamam. O gitti. Ve men tesaddaka, bir kimse tasadduk eder, sadaka verir cemii malihi. Bütün malını sadaka verir ve lem yenmi zekate. Az hiç zekat niyetinde getirmez, sadaka ferdu anhu. Zekatın farziyeti ondan kalkar. Yani düşmüşse bile kalkar. Çünkü artık onun zekat onun içine girer yani ha. Men bir kim he? Men kimse ki tasaddaka sadaka verir bütün, bütün malını ve lem yenmi zekate, zekat niyetini getirmez, sadaka fa, sakate düşer, fardu zekatın farziyeti anı ondan düşer. Artık ayrıyeten zekat vermeye gerek yok. Malı zaten hepsi gitti. Babu zekatil ibil. Ha. İşte bu mesela deve zekatının babıdır, konusudur. Evet. Ee, e, yani bu ana konunun içindeki ara konulardır değil mi?
Ben.
Ee, deve ibi. Leyse yoktur fi akallin, fi akalle aslında akalle ha. Akalle daha az min hamsi zevdin, beş zevd ne söyle e, toplu minel ibili beş e, toplu deveden zekat sadakatun zeka, sadaka yok. Beş zevd e, topludur ha. Cemaat demek ya.
Üçten dokuza kadar zevd deniliyor. Ha, zevd yani ibil de, topluluğunda, ibil yani deve toplumunda, deve sürüsünde ya.
Ben.
Deve sürüsünde beşten az olanda zekat yok. Leyse yok. Fi akalle daha az. Min hamsi zevdin minel ibil. Deve, deve sürüsünün, deve söyle toplumundan yani beşten azda zekat yok. Dört, üç bunlarda zekat yok. Leyse sadaka. Bunlarda sadaka yok. Zekat düşmez. Ha. İşte nisab, nisab. Fe izâ belagat, ha işte nisab. Ulaştığı zaman develer hamsen beş taneye, saimeten o da ağzıyla otlanan develer. Yani senenin mesela çoğunda ağzıyla otlanıyorlar. Ha. Ve hale dönerse aleyha o develerin üzerine havlu, ha, sene de dönerse fefiha o zaman şatun. Ha, bir şat vardır. Şat söyle yani bir koyun, küçük baş hayvan ha. Hmm. Seniye. Şat, seniye zeker unsa. Yani er, erkek koyun veya mesela e, dişi e, ya bir yaşını doldurmuş, iki yaşına girmiş ha. Ya. Şimdi küçük başlardan seni, seniye küçük başlardan bir yaşını doldurmuş, iki yaşına girmiş. Ha. Büyük baş yani inek ve öküz cinsinden seniye ikiyi bitirmiş, üçe girmiş. Develerden seniye söyle beşi bitirmiş, altıya girmiş. Ha. Develerin seniyesi beşi bitirmiş, altıya girmiş. Ha. Bu demek ki eğer beş, beş tane deven olursa feyda belagat develer ulaşırsa hamsen beş deveye saimeten ağzıyla otlayan develer ve hale döner aleyha onların üzerine el havlu sene fefiye o zaman onda şatun bir söyle küçük baş yani hayvan koyun olur, keçi olur ila tis'in söyle ta dokuz deveye kadar, dokuz deveye kadar bir, bir şattır, bir koyundur. Feiza kanet aşen on oldu mu fefiha şatani. O zaman iki koyun olur, iki koyun. İla erbe aşer on dörde kadar. Feiza kanet hamse aşere on beş oldu mu fefiha selas yani üç tane koyun. İla tis aşer ta on dokuza kadar yani üç koyun. Feiza kanet eşine yirmi olursa fefiha o zaman erbe yani dört koyun olur. İla erbe ve işrin o yirmi dörde kadar. Feiza kanet hamse ve işine yirmi beş oldu mu fefiha o zaman bintu mehadin. Bintu mehad yani deve yavrusu. Deve yavrusu bir yaşını doldurmuş, iki yaşına girmiş. Bintu mehad ila hamsin ve selasin. otuz beşe kadar, otuz beşe kadar. Feyda kanet sitte ve selasin. otuz altı oldu mu fefiha bintu lebun. Bintu lebun nedir? Yani mesela iki bitirmiş, üçe girmiş. O da dişi olan, dişi deve olacak. Dişi deve olacak. Ha. Tamam.
Bintü mehad biri bitirmiş ikiye girmiş. Bintü lebun ikiyi bitirmiş üçe girmiş. İlâ hamsi ve erba'in ta ne söyle kırk beş deveye kadar, kırk beş deveye kadar. Fe izâ kânet sitte ve erba'in kırk altı oldu mu deve fefiha hakkatun. Hakka o zaman düşer. Hakka mesela dördü bitirmiş, e, dördü bitirmiş beşe ha. Pardon. Üçü bitirmiş dörde girmiş. Üçü bitirmiş. Ya bintü mehad biri bitirmiş ikiye girmiş. Bintü lebun ikiyi bitirmiş üçe girmiş. Ha, hakka üçü bitirmiş dörde girmiş ya. Tamam.
Ben.
Feyda kânet sitte ve erba'ine kırk altı oldu mu fefiha hakkatun. Üçü bitirmiş dörde girmiş bir dişi deve ila sittin altmışa kadar. Feyda kânet hamse ve sittine altmış beş oldu mu fefiha cezaatun. Ceza işte dördü bitirmiş beşe girmiş ha. Dördü bitirmiş beşe girmiş.
Selam.
İlâ hamsi ve seb'in ta yetmiş de, yetmiş beş deveye kadar daha bir deve ha. Bu hiçbir şey değil ya.
Burada ibare
yetmiş beş deve. Ha? Ha. yetmiş beş deven var, bir deve veriyorsun. Fe izâ kânet site ve seb'in
Neden burada ibare farklı da.
Yani bir deveyle
nasıl oldu orada?
Şey selam. İlâ sittine dedikten sonra feyda kenet ihde ve sittine olacak.
Kâne hamse ve sittin fe
Hamsa ve sittin.
beş koyun.
Ha, ihde ve sittin. Aferin. Ha, öyle olacak. İlâ sittin.
Ben.
Tamam. Fe izâ kânet ihde orada öyledir değil mi?
Evet.
Ha, ihde ve sittin. Ha? Ya. Orada öyle midir?
Evet.
İhde ve sittin olacak. Öyle doğrudur. Aynen öyle. O doğru. Burada yanlış, bu yanlış.
Ben.
Hı. Onun için bak o, o kitaplar daha az şeydir ha. Ee, ya. İzâ kâne ihde ve sittin ha. altmış bir oldu mu? Fefiha ceza ila hamsi ve seb'in. Ha. yetmiş beşe kadar daha bir devedir, bir cezadır ha. Feyda kânet sitte ve seb'in. Ha. Ne oldu? Mesela yetmiş altı oldu. yetmiş altı oldu. Fefiha binta lebun. İki tane bintü lebun. İlâ tis'in doksana kadar. doksana kadar. Feyda kânet ihde ve tis'in. doksan bir oldu mu? Fefiha hakkatani. O zaman iki hakka düşer. Neydi hakka?
Dört yaşına girmiş. Dört yaşına
He?
Dört yaşına girmiş.
girmiş. Üçü, üçü bitirip dörde
Üçü bitirmiş, dörde girmiş değil
Dörde girmiş.
girmiş.
mi? Ha. Üçü bitirmiş, dörde girmiş.
Ben.
İlâ mi'etin ve işin yüz yirmiye kadar. Tamam.
Ben.
Sümme yüz yirmiden sonra testeniful feride. O farz farz yeniden başlar. Yani yüz yirmiye kadar nedir?
Dört dört.
Söyle iki hakkadır, iki hakka. Üçü bitirmiş, dörde gitmiş, girmiş, iki tane dişi deve. Sümme ondan sonra testenif far, farz yeniden başlar. Nasıl? Yani fekun yani yüz yirmi tamam. Orada iki hakka verdin mi? Feyekun ondan sonra fil hamsi şan. Ha, yüz yirmi beş oldu. Ha. O zaman yüz yirmi için iki hakka veriyorsa o beş tane de bir şart. Ma'al hakkaten bak. yüz yirmi beş oldu. Bir şart, bir koyun, iki hakka. Ve fil aşi şatani. yüz yirminin üzerine on geldi.
Yüzde otuz oldu.
O zaman iki hakka, iki şart. Ve fil hamse aşere selas şat. Ha. Ne oldu? Söyle yüz yirminin üzerine on beş, yani yüz otuz beş olduysa üç koyun.
Evet.
O zaman iki hakka, üç koyun.
İki koyun.
Ve fi işine erba şiyat. Ha, iki hakka dört koyun. Ve fi hamse işine bintu mehad. Yani iki hakka bir bintu mehad.
Bin.
İlâ mi'etin ve hamsin, yüz elliye kadar feyekûnu olur fiyâ selâs hakak. Bak. Üç hakka olurmuş olur. yüz ellide üç hakka oluyor. Sümme ondan sonra testeniful feride bak. yüz elliden sonra tekrar farz yeniden başlar. Nasıl? Feyekûnu ya yüz ellide üç hakka var. Ha. yüz elli beş oldu. Feyekûnu fil hamsi şatun. Artı bir şart bak. Üç hakka artı bir şart. yüz elli beş. Ve fil aşi şatani. on arttı mı? Yani yüz ellinin üzerine on yani yüz altmış oldu mu? Ha. üç hakka artı iki şart. Ve fi hamsi aşere yüz ellinin üzerine on beş geldi mi? Selas şart. üç hakka artı üç koyun. Ve fi işrine ha, da söyle yüz ellinin üzerine yirmi arttı mı? Ha, o zaman üç hakka erba artı dört. Ve fi hamsi ve işrine bintu mekad. Ha, ne oldu? Ne söyle? yirmi beş, ellinin, yüz ellinin üzerine yirmi, yani yüz yetmiş beş oldu mu? Ne oluyor? Ne söyle? üç hakka artı bir bintu mekad. Ve fi sitti ve selasine bintu lebun. Ha, yani ne söyle? otuz altı yüz ellinin üzerine geldi. Yani seksen, yüz seksen altı oldu mu? Ne söyle? üç hakka bir bintu lebun. Feyda belagat mi'eten ve sittine ve tis'ine. yüz doksan altıya ulaştı mı? Fefi erba'a hikkakin ila mi'ateyn. Ha, iki yüz, iki yüze kadar dört hakkadır. iki yüze kadar dört hakka. Yani burada elli, yani her bir elli başına bir hakka düşüyor yani ha. Hakka üçü bitirip dörde giren. Sümme testeniful feridetu ebeden. Ondan hep böyle farz yeniden başlar. Kema üstünifet fil hamsine hamsine leti ba'del mi'ati vel hamsin. Ha. Ha, o elli ki yüz elliden sonra o elli nasıl olduysa öyle olur yani ha. Yani iki yüz, iki yüz elliye kadar mesela beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, iki yüz elli oldu mu beş hakka oluyor.
üç yüz oldu mu? Altı hafta olur. Değil mi?
Bəli.
O arada tabi beş deve, on deve aynen hep böyle devam ediyor. Vel buhtu vel irabu sevaun. Buht ne söyle e, cem-u bahti, o deve ki Arabi ile Acemi arasında yani e, soyu e, yani annesi Arabidir, babası Acemidir. Devenin Acemi, Acemlerden, tohumu Acemilerden gelmiş. Ha. Arabi sade, İrab yani sade Arabidir. Yani babası da Arabi, anası da Arabi. O savan aynıdır. Yani buhtla İrablar yani aynıdır. Yani burada fark etmez yani. Ha. Tamam.
Gel.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Sallallahu aleyhi ve sellem ve sellem ecmaîn.